Herkese merhaba. Dışarıda çok güzel bir yağmur var. Ben de böyle bir e, açılım yapmak istedim. E, şimdi dönüşüm kartlarımı aldım ve aklınızdaki kişiye niyet etmenizi istiyorum. Aklınızdaki kişinin kendini bulabilmesi için, ilişkide daha iyi yön ilerleyebilmesi için veya size adım atabilmesi için neler olması gerekiyor? Nasıl bir dönüşüm yaşaması gerekiyor? Bunu görelim. Aklınızdaki kişiyi düşünmenizi istiyorum. Ona odaklanmanızı istiyorum. İlişkinizde yaşadığınız süreçleri gözünüzün önünden geçirin. Bakalım sizin için neler düşecek. Aklınızdaki kişi aslında birçok alanda içeride olmak isterken hep kendini dışarıda bırakmış. Zihniyle, aklıyla daha çok hareket eden bir karakter. Duygularından çok aklını dinlediği için her noktada e, hep böyle dışarıda kalmaya mahkum bırakmış kendisini. E, ve aileden olabilir, çevresi olabilir. E, çok fazla sorumluluk almış. Sorumluluklarının da üstesinden gelememiş. Aslında sizinle karşılaştığı zaman siz onun bir aynası olduğunu fark edememiş. Birbirinize o kadar çok iyi gelmişsiniz ki e, bu iyi gelme konusunda e, korkmuş. E, belki de şunu da düşünmüş olabilir. E, bazen insanlar ondan daha güçlü birini gördüklerinde e, ondan kaçma gereği duyarlar. Aklınızdaki kişinin babasıyla ilgili e, bir kavram durumu var. E, babayı çok fazla e, örnek alıyor olabilir veya babanın sözünden çıkamayan otoriter bir karakter olabilir. Eğer babasını kaybettiyse e, onun kalıplarını da taşıyor olabilir. Aklınızdaki kişinin sürekli şüpheci tavırları var. Herkesten, her şeyden sürekli şüphelenen bir enerjisi var. Bu şüpheci tavırlarını bırakıp geçmişini affetmeli, önüne bakmalı, yenilenmeyi kabul etmeli. Onun için yeni bir dönem, bir döngü var ama bu yenilenmeyi önce onun kabul etmesi gerekiyor. Dönüşebilmesi için, hayatını yoluna sokabilmek için bu denge, bu yenilik olması, kendisiyle bir bütün olamayı başaramayan bir karakter var. Bu sizin için de geçerli. Kendinizde bir bütün olamadığınızda hayatınızdaki her şey eksik ve yarım olur. Önce kendinizi sevmeyi ve kendinize değer vermeyi öğrenmelisiniz. Öfkesi çok kuvvetli bir karakter. Ee, birçoğu bastırıyor olabilir bunu içinde. Öfkeyi dışına göstermiyor olabilir. Bunu farklı yollarla sergiliyor olabilir. Ama hayatındaki e, yanlış insanlara inanıyor, yanlış insanlarda kalıyor. Bu onun için zararlı. Öfkesi bu yüzden de çok fazla olabilir. Kandırılma enerjisi çok yüksek. Arkadaş çevresine çok fazla uyuyor olabilir. Onlarla e, nasıl diyeyim, onların her lafı onun için çok önemli olabilir. E, çevre etkisini çok fazla alan bir karakter.
Ama onun için gerçekten şurada bir yenilenme var. Bu yenilenmeyi kabul ederse önüne düşecek o kadar çok mesaj var ki bu mesajları gördüğü takdirde kendiyle ilgili yeni bir değişim başlatacak. Ama bu kişi öfkesine yenik düşerse hayatıyla ilgili bazı kaoslar yaşayabilir. E, bu öfke ona çok büyük zararlar getire, getirebilir. E, yani dillendirmek çok istemiyorum ama Allah korusun cezaevi gibi bir durumda yaşayabilir, mahkeme sorunları yaşayabilir. Öfkesini eline alıp aklını, e, hislerini dinlemesi ve bu doğrultuda ilerlemesi gereken bir karakter. Ne olursa olsun Yaradan'ı e, yaşadığı her neyse suçlamak yerine bu konuda minnettarlık duyması gerekiyor. E, onu gerçekten eğer görüşüyorsanız aklınızdaki kişiyle onu gerçekten bir meditasyona ya da bir danışmanlık aldırabilirsiniz. Ona çok iyi gelecek, önünü görmesini sağlayacak. E, hep bir şeylerin en üstünde olmak istiyor. Hep birilerinden daha önde olmak istiyor. Kendini insanlara göstermek ve tanıtmak istiyor ama bunu yanlış yöntemlerle yapıyor. Ee, birazcık onu şu dönem kendi haline bırakın. Çünkü eğer bu yenilenmeyi kendisi kabul etmezse önüne zaten o kadar çok şey düşecek ki bu yenilen, yenilenmeyi istese de istemese de kabul etmek zorunda. Çok fevri çıkışları var. Çok dik kafalı geliyor bazı konularda. Bunları çözebilmesi için ve görebilmesi için e, onun bazı şeyleri yaşaması gerekiyor. İlişkinize gelirse burada dönüşüm için evet gerçekten kalbine dönmesi gerekiyor. E, hislerini dinlemesi gerekiyor. Ama bundan da şu an kaçıyor. İnanılmaz kaçıyor. E, bu ilişkide e, büyük ihtimal siz daha güçlü taraftar olduğunuz için, daha güçlü hisleriniz olduğu için bunun olmasından da korkuyor. Size yenilmekten de korkuyor. Hayatında bir süreci var ve bu süreci e, umarım güzel bir imtihanla geçer ve doğruyu görür. E, ama şu dönem şunu da yapabilirsiniz. Eğer ayrıysanız aklınızdaki kişiye karşı e, oturun e, sessiz sakin bir ortamda. E, onu karşınıza imgeleyin ve ona ne söylemek istiyorsanız olumsuz cümlelerle değil tamamıyla olumlu cümlelerle e, ona bunları söyleyin. Hatta ona onu çok sevdiğinizi e, ve aranızdaki sorunların tamamıyla ortadan kalktığını, birlikte bir arada çok mutlu olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, e, aklınızdaki kişinin eğer hayatında başka durumlar varsa, e, bunu isterken, bu cümleleri bir araya getirirken lütfen çok dikkat edin. Çünkü karşınızdaki insanın gerçekten hayatında neler olup bittiğini bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz takdirde de bu size e, farklı şekilde dönüşler olabilir, farklı şeyler yaşayabilirsiniz. Bunu da çok istemem. E, tamamıyla size odaklı ya da hayatında başka bir enerji olmayan kişilere lütfen niyetlerde bulunun. Bakalım ilişkiniz için işaret kartlarım size ne söyleyecek? Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön.
Hayatın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. E, hayatınızda hep bir şekilde işaretler önünüze düşer. Bunu gerek bir mesajla, gerek bir rüyayla, bir şarkı sözüyle veya e, bizim gibi e, danışmanlık veren insanlardan, e, sosyal medyada gezerken önünüze düşecek bir cümleden bile alabilirsiniz. Önemli olan o mesajları gerçekten alabilmek ve hayata geçirebilmek. Aklınızdaki kişinin kişisel problemlerini bitiremediği için, buradan çıkamadığı için sizin bir dönüşüme girmeniz gerekiyor. Siz dönüşümü başlattığınızda karşınızdaki insanda da bir dönüşüm başlar. Çünkü aklınızdaki kişiyi sürekli düşündüğünüz için enerji alanınızda sürekli var. E, hayatımızda bir döngü var. Bu geçmişlerden de bize gelen döngüler var. Çocukluk döngülerimiz var. Ailelerden var. Eğer düşünürseniz bu döngüleri teta şifa çalışmasıyla yok edebiliyoruz, kırabiliyoruz. Ee, ve hayatımızda kendimizi şifalandırırken çevremizdeki insanları da, yani sevdiğimiz insanları da şifalandırmaya başlıyoruz. Eğer danışmanlık veya şifa çalışması isterseniz e, mail adresimden veya Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Kartların meleği. E, hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.